Retro Gamers TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir retro oyun serisi Mario'nun değişik bir versiyonu Nintendo DS versiyonuyla karşınızdayız. Bakalım alışkın olduğumuz o Mario'dan farklı neler var? Şöyle bir gidelim ilk bölümümüze. Oo, görsel olarak bayağı güzel duruyor. Merhaba. Yalnız görselleri çok güzel. Alışık olduğumuz Mario tadında çok daha tatlı görselleriyle Nintendo DS el konsoluna özel. O ne öyle ya? Oho. Allah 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 Allah. Aha çok iyi ya, bu ne? Anam ne oldu? Oho, hakları aldık. <laughs> Kaplumbağa ne kadar tatlı olmuş öyle. Anam kaplumbağa yedi beni. Ah. Ya bu 200 puan nedir ya? Yalnız eski Mario'dan sonra ne kadar tatlı grafik yapmışlar oyuna. Geldik bakalım. Ne bu? Harita mı var böyle? Ne oldu? Bu ne şimdi? Allah Allah, bu ne acaba? Neyse bölümlere gidelim bakalım neler varmış. Birin ikisine geldik. Oo. Oho. Hadi. Aa, kıramıyor. Küçük diye herhalde. Oho, çok güzel. Oo, harikaymış. Oo, harika. Bir hak daha aldık. Yalnız Mario şöyle güzel grafikle oynamak, şunlar ne kadar tatlı şeylermiş ya.
Yukarıda bir şey var. Nasıl gideriz üstüne onun? Atlayamıyorum da. Hadi oğlum. Tüh, neyse alamıyorum artık onu. Oho, ateşimizi aldık. Tatlı kaplumbağacığım, kusura bakma. Tatlı hücum. Biraz ne kadar güzel grafikleri var ya. Mario'yu şöyle oynamak. Burada ne var böyle? Gizli bir şey mi o? Anam möcü geldi. Mario'nun yürüyüşü de bir enteresan. Haha, çok güzel. Hop, gir içeri. Çiçeği çok güzel yapmışlar. Kuş çok tatlı olmuş ya kaplumbağam. Tam klasik bir Mario oyunu derken klasik bir ölüm. Yalnız gerçekten güzel gördüm şu ana kadar bölümlerini. İlk defa böyle bir Mario oynuyorum. Hop, içine girdik. Ne varmış burada? Oo, burada kaplumbağa var. Neyse buradan gidelim hadi. Burada ne var acaba? Merhaba Öcü Bey. Hop, büyüme mantarı. Tatlı kaplumbağam, kusura bakma. Şuradan gidelim. Çok bir minnoş kaplumbağa gördüm seni. Koşması da Kaptan Jack Sparrow gibi koşuyor. Oo. Aha, çok güzel ya. Çocukluğumuza döndüren oyun oldu şu an bu. Klasik Mario'yu bolca oynamıştık. Bunu ilk defa böyle bir Mario deneyimliyorum. 800 puanı zor aldık.
So nice.
Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Oyun bu arada Nintendo DS oyunu. 1'in 3'üne gidelim. Emülatörle oyunu oynuyoruz. Oho, aynı 1'in 3'üne benziyordu. Normal Atari oyunundaki.
Bu neymiş böyle ya? Oho, dönüyor. Oho, çok güzel. <laughs> Biraz oyunda ses fazla. Biraz onu kısalım. Dönüyorum hala. Oho. <laughs> Süper. Neyse, daha fazla dönemeyeceğim. Yürü. Uçarak geliyoruz. Burada ne? Ne oluyor acaba üçünü yapınca? Bir çiçek daha aldık. Hop. Gel bakayım, sen neymişsin öyle? Altın. Hop, bir büyük altın daha, dur. Uç, hızlı uçalım. Bu ne acaba? Ne oldu? Garip bir şey oldu. Hop. Oho, bir bölüm daha geçtim. Aynı klasik Mario'daki 1'in 3'üne benziyordu. Bakalım 1'in 4'ü de benzer mi? O ne demek ya? Ha, belirli altın toplayınca mı açıldı bu? Ne bu acaba ya? Nereye gidiyoruz? Burada ne varmış? Birin... Şuralara gidemiyoruz mu? Ne var burada? Tamam, şuraya gidelim artık. Hak toplama bölümü falan mı acaba? Ne ki bu? Aa, merhaba. Rastgele. Hayattaki şansımıza bakalım. Hop. Ne aldık şimdi? Oo, hakları aldık. 5 yıldız toplayıp oralar açılıyormuş. Güzel. Gel bakalım. Kale bölümüne geldik. Anam, ne oluyor? Aa, çok değişikmiş. Aa, ölmüyor. Wait, ezilmeyeyim ben oralarda. Kapanıyor açılıyor buralar. Hop. Değişik bir Mario bu bölümüymüş bu. Kaçalım şundan. Oo, oo. Kapıyı açar mısınız?
Hak aldık. Güzel. Oo, yalnız bu ölmüyor. İşin kötüsü. Şuradan gideceğiz herhalde. Evet. Hop geçtik. Anam ne biçim yerler var burada. Bu nereye gidiyor acaba? Aha girdik içine. Oo, uçtuk. Alışık olduğumuz 4. bölümlerden farklı bir şey. <laughs> Süper. Kapı gir içeri. Aha final. Boss geldi. Hayır. <laughs> Naber? Ne o lan? Kaçtı gitti. Genelde hep lavların içine atardık onu. Aa, aldı kaçırıyor. Kızı kaçırdı. Sevgilimiz, manitamız gitti. Hadi save yapalım bakalım ya. Evet, neredeyiz şimdi? Abi yıldızımız, boş ver yıldızı ya. Belki vardır. 1'in 4'ü. Aa, bu değişik bir şeymiş 1'in 4'ü burada. <laughs> Çok tatlılar. Gel bakalım, gel bakalım. Hop. Aha yedi beni. Aa, buradan çiçek çıktı. Gelin bakalım. Kıramıyoruz. Ne var acaba orada? Geçer miyiz? Geçemeyiz. Aa, öcü çıktı. Hayır, hayır, hayır. Git aşağı kaplumbağa sen. Oho, çok güzelmiş oyun ya. Yıllar sonra çocukluğumuza dönüp Mario'nun çok değişik versiyonunu oynuyoruz. Anam yine yedi beni. Düşmeden geçemedik. Hop. <laughs> Büyük altını alacağız derken kendi kendimizi öldürdük oyunda. Neyse, bir sürü hakkımız var. Eski oyun kadar hak konusunda pintilik yapmıyor. Gel bakayım buraya. Neyse, üstten geçelim.
Nereye gidiyor? Bir yere giriyor mu? Giremiyormuş. Hop. Ya şekil yaparken öldük. Merhaba tatlı şey. Merhaba küçük öcüler. Hop. Bir bölümü daha geçiyoruz. Oyunu hiç bilmediğim için nerede ne var? Mario'muzun koşuşu çok güzel. Evet, bir şeyler açılıyor. Neymiş bu? Bu soru işaretleri ne? Paramız yok demek ki. Neyse böyle gidelim. 1'in 5'i. Hop uçtuk. Şimdi bana büyüme şeyi lazım. Hop işte bu. Zıplaya zıplaya gidelim. Tamam, bunlar lazım. Merhaba güzel kaplumbağa. Bu da direkt elle atıyor kaplumbağayı. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Hop. Klasik Mario oyunundan çok farkı yok. Ama görsel olarak çok daha güzel. Hadi bakalım. Hop. Hop, alalım ateş gücümüzü. Buradan yine bir şeyler çıkıyor. Geliyoruz. Uça uça geliyoruz valla. Hayır, düşeceğim aşağı. Çok güzel. Hadi. Hayır ya, ama bu olur mu? Bu olur mu ya? Bu nasıl düşmek? Bölümü yine geçemedik. Bu neymiş böyle? Aa, ne güzel. Uçan şeyden çiçek oldu. Oo, daha küçükten direkt ateş çıkıyor bu sefer. Güzel, güzel, güzel. Dikkatli uçalım biraz. Zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Hop. Ben sürekli zıplayınca da zorlaşıyor bu iş. Öcüden kaçtık. Hoppa. İyi puan alamasak da bölümü geçmeyi başardık. Bakalım ne açılacak. Bu neymiş mesela? Abi sürekli yıldız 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 yok işte. Burası neresi böyle? Canavar bölümü mü? Ne bu? Oo, lavlı bölüm çok güzel. Hemen zaten kafadan vurulduk. Gel bakalım, bir ateş gücü vardır burada. Çok güzel. Ateşimizi aldık. Yalnız lav bölüm çok güzel olmuş ya. Kafasına basabiliyoruz mu? Allah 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 Allah. Güzel kaçtık. Allah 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 Allah. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. <laughs> Ne güzel gidiyorduk ya. Yalnız şöyle grafikte Mario oynamak acayip beni keyiflendirdi. Retro oyunu seven bir insan olarak. Şunu alalım. Lazım oluyor. Meğersen batıyormuş o ya. Şimdi oyunu hiç bilmediğimiz için acayip bir cahil durumundayız. Atladık, tekrar gidiyoruz. Yalnız bir sürü hak topladım. Bak çok işe yarıyor şu an. Game over olmadan gidiyoruz. Hop, büyüdük. Şuradan gidelim. Tabii ki vuruluyoruz. Abi seni almayacağım bu sefer. Ya ama nereden çıktın sen? Ya oyunda ne nereden çıkacak hiç bilmiyorum. Ama şu an bunu oynamak acayip keyif veriyor bana. Ya nostaljiyi şöyle güzel grafiklerle yaşamak harika bir şey. Yani şu bölümün şu kadar güzel görselleri olması beni acayip tatmin etti gerçekten. Atla Mario'cuğum.
Hoppa, kaçtık. Kapıdan içerideyiz. Hadi bakalım. Bu ne ya? Heykelleri var. Heykellerini yaptırmış vallahi. Allah Allah, bu kadar kolay mı? Diyecektim, değildir. Ya bu ne? Hani sen yavru bir şeydin? Hop. Ben gittim. <laughs> Oo, harika grafikler var. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel grafikleri var bu arada. Şşt, oğlum bak gene alıp kaçırma. Ya gene kaçırıyor prensesimi. <laughs> Of, nerelere kaçırıyor? Yine bir başka bir şatodayız. Kaydedelim bir oyunumuzu. Oo, ikinci bölüm. <laughs> Çok güzel. Burada bir ara veriyoruz. Bir sonraki Mario'nun DS versiyonu videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Retro Gamers TV ile kalmayı unutmayın.